Darphane'den hepinize merhabalar. Bugün McAfee Ads uygulaması ile Telegram gruplarınızda, topluluklarınızda reklam yayınlayarak para kazanmayı veya diğer gruplarda, yani sizin olmayan gruplarda kendi reklamınızı yayınlamayı göstereceğim. Öncelikle sizin bir topluluğunuz varsa buradan nasıl para kazanabilirsiniz? Bunu direkt McAfee Ads'in kendi sunumu üzerinden anlatmak istiyorum. Öncelikle bunu yapmak için tabii ki telefonunuza bir McAfee Ads uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Açıklama kısmında hem Play Store hem de App Store linkini görebilirsiniz. Birazdan zaten uygulama arayüzünde sizlere göstereceğim. Peki başlayalım. McAfee Ads nedir? McAfee Ads, Telegram'daki toplulukların gelir elde etmesini ve reklam verenlerin de bu gruplarda kendi reklamını yayınlamasını sağlayan iki taraflı bir uygulama aslında. Yani hem para kazanmak isteyen para kazanıyor, hem reklamını yayınlamak isteyen de reklamını yayınlayabiliyor. Birazdan her ikisini de nasıl yapabileceğinizi zaten göstereceğim. Topluluklar için McAfee Ads neler sunuyor? Öncelikle kitlenize uygun reklamlar paylaşılıyor. Yani kitleniz ne ile ilgiliyse o tarz reklamlar paylaşılıyor. Böyle çok alakasız reklamlar paylaşılmıyor. Bu güzel bir avantaj. Bunun dışında sizin reklam aramanıza, seçmenize vesaire gerek kalmıyor. McAfee Ads sizin yerinize bu reklamları buluyor. Tabii ki bu bulduğu reklamları dilerseniz eleyebiliyorsunuz. Yani o size otomatik olarak buluyor ama siz bu reklamların istemediklerinizi yayınlamaktan vazgeçebiliyorsunuz. Yani yayınlamak zorunda değilsiniz. Yani size şart koşmuyor, onu da söyleyeyim. Bot otomatik olarak yayınlar ve 24 saat sonunda otomatik siler ama bu otomatik işlemde şöyle oluyor arkadaşlar. Siz bu reklamı önceden görüyorsunuz. Eğer istemezseniz bu reklamı iptal ediyorsunuz. Yani yine size bağlı aslında. Bottan önce siz reklamı silerseniz, kaldırırsanız bu reklam yayınlanmamış oluyor. Ödemeyi ister IBAN ister kriptoya alabiliyorsunuz. Peki ne tarz reklamlar var McAfee Ads'te? İki tür reklam var arkadaşlar. Bir marka, bir de topluluk reklamı var. Topluluk reklamını direkt şurada gösterebileceğim gibi Telegram'da yer alan diğer toplulukların, yani grupların ve duyuru kanallarının reklamı sizin topluluğunuzda çıkıyor. Şunu diyebiliyorsunuz: ya ben başka grupların reklamını ben kendimde istemiyorum. Yani kendi grubumda istemiyorum. Böyle bir seçeneğiniz de var. O zaman sadece marka reklamı alabilirsiniz. Marka reklamı direkt olarak markaların reklamları oluyor. İşte markanın bir ürününün reklamı olabilir. Web sitesine giden bir reklam olabilir ama grup reklamı olmuyor onda. Yani size kalmış. Tabii ki ikisini birden kabul ederseniz, yani hem marka reklamlarını hem de topluluk reklamlarını kabul ederseniz daha çok gelir elde etme imkanını bulursunuz. Burada çalıştıkları bazı markaları görüyorsunuz. Büyük markalar gördüğünüz gibi çoğu banka ve işte iletişim şirketleri, elektronik şirketler ve kripto para borsaları, çoğunu burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında McAfee Ads'te yasa dışı bahis, kumar, kan, vahşet ve artı 18 görsel metinler içeren hiçbir reklam yayınlanmıyor. Bu açıdan güvenilir olduğunu söyleyebiliriz. Ödemeleri arkadaşlar kendi düzenledikleri bir sisteme göre yapıyorlar. Şu şekilde hesaplanıyor. Sizi 1000 gösterim başı tıklamanıza göre farklı gruplarda tutuyorlar ve bu gruplara farklı CPM'ler atıyorlar. Yani atıyorum eğer tıklama oranınız çok yüksekse CPM'iniz de yüksek oluyor. Ama ödemeyi size CPM'in yani 1000 gösterim başı gelir olarak veriyorlar. Tıklama olsa da olmasa da ya da tıklama düşük de olsa yüksek de olsa kendi bulunduğunuz tıklama oranı üzerinden ücretlendiriliyorsunuz. Yani tıklama başı ücret almıyorsunuz. Sadece tıklama oranınız yüksek oldukça daha yüksek gelir kısmından faydalandığınız için dolaylı olarak daha fazla gelir elde etmiş oluyorsunuz. Topluluğu nasıl sisteme ekleyeceğinizi zaten birazdan göstereceğim. O yüzden sunumda burayı geçiyorum. Mobil telefonum üzerinden göstereceğim. Ödemeyi de yine mobil uygulama üzerinden ekleyip alabiliyorsunuz. O yüzden oraları da geçeceğim. Burada grubunuzu, topluluğunuzu ekleyebilmeniz için bazı sınırlar bulunuyor ve bu tabii kategoriye göre de değişiyor. Örneğin işte kripto paraysa eğer kategoriniz 100 kişinizin olması grupta yeterli olabiliyor. Ya da işte müzikse 50 kişinin olması yeterli olabiliyor. Tabii haberler ve medya gibi bir kategori ise minimum 500 kişi olması gerekiyor topluluğunuzdan para kazanabilmeniz için. Videoyu durdurup buraları inceleyebilirsiniz. Kendi kategorinizi burada bulup bakabilirsiniz arkadaşlar. Birden fazla grubunuz vardır. Hepsini de ekleyebiliyorsunuz aynı anda. Onu da söyleyeyim. Bunun dışında reklam sıklığınızı ayarlayabiliyorsunuz. Yani şunu diyebilirsiniz. Ben grubumda maksimum günde 3 reklam çıkmasını istiyorum. 5 tane çıkmasın, 10 tane çıkmasın. Ya da mesela günde sadece 2 reklam çıkmasını istiyorum gibi gibi. Burada seçenekleri belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu noktada hiç belirlemeyebilirsiniz. O zaman olabildiğince maksimum reklam çıkar. Bu tamamen size kalmış. Bunun dışında az önce bahsettiğim gibi marka ya da topluluk reklamından hangisini istiyorsanız buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Örneğin topluluğu buradan kapattınız diyelim. Sadece marka reklamları alıyorsunuz. Bunun dışında kendi reklamınızı yayınlamak isterseniz yine McAfee Ads'in web sitesi üzerinden bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Açıklama kısmında yine bu linki de bulabilirsiniz. Onu buradan yapıyorsunuz. Hızlı bir şekilde kayıt olduğunuzu varsayıyorum. Ben zaten kayıtlı olduğum için hesabım burada açık. Kayıt olduktan sonra giriş yapıyorsunuz ve buradan yeni kampanya oluştur diyerek başlayabiliyorsunuz. Burada hızlı ilerlemek isterseniz anında oluştur diye bir buton var. Ben detaylı oluştur butonu üzerinden ilerleyeceğim. Hemen ileri diyorum. Burada arkadaşlar ne istediğinizi seçiyorsunuz. Yani trafik mi istiyorsunuz? İşte uygulama indirmesi mi istiyorsunuz? Topluluğunuzu büyütmek mi istiyorsunuz? Diyelim ki bir Telegram grubunuz var. Bunu büyütmek istiyorsunuz. Bunu seçeceksiniz. Web sitenize daha fazla kişi girsin istiyorsanız trafik seçeceksiniz. Uygulamanızı indirtmek istiyorsanız bunu seçeceksiniz. Ben şimdi trafik üzerinden ilerleyeceğim çünkü web sitemin reklamını vereceğim sizlere gösterebilmek için. Buraya kendi adımı yazıyorum marka ismim olarak. Birazdan da kendi web sitemi ekleyeceğim. Burada sektörümü seçiyorum. Benim sektörüm eğitim. Biliyorsunuz eğitim satışları yapıyorum. O yüzden eğitim üzerinden ilerliyorum.
İleri dedim. Buradan ilgi alanları seçiyorsunuz. Şimdi arabalar mı değil, arkadaşlık mı değil geçiyorum. E-ticareti seçebilirim. Biraz benim konumla alakalı biliyorsunuz. Sosyal medya, e-ticaret gibi konularda eğitimler veriyorum. Eğitim videoları çekiyorum. Eğitimi seçiyorum çünkü aynı zamanda zaten bir eğitim kanalıyım. Ekonomiyi aslında seçebilirim. Daha geniş bir kitleye ulaşmak için ama şimdilik bunu saf dışı bırakacağım. Başka iş sektörünü de seçebilirim. Kişisel gelişim bile seçebilirim aslında. Çünkü kendini geliştirmek isteyen adam genelde para kazanmayla ilgilidir. O yüzden seçebiliyorum. Alakalı tüm seçenekleri seçtikten sonra zaten burada hangi kategoride ortalama ne kadar erişim alabileceğimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Onu da sizlere göstermek istedim. Buraya bir günlük bütçe giriyoruz. Toplam bütçe de girebilirsiniz. Yani atıyorum 10 günlük bir süreç istiyorsanız 10 gün boyunca şu kadar para harcansın da diyebilirsiniz veya günlük bütçe girebilirsiniz. Ben örnek olması için günlük 5000 TL bütçe gireceğim. Burada başlangıç saatini otomatik de yapabilirim veya başlangıç tarihini belirleyebilirim. Örneğin yarın yayınlansın, yarın başlasın reklam. Bunu bu şekilde seçebilirim. Burada potansiyel kitlemi, potansiyel topluluğumu görebiliyorum. Bir gün içerisinde tahmini erişim ve tıklama oranlarımı görebiliyorum. Bunu 7 gün, 30 gün yaparak da diğer istatistiklerimi kontrol edebiliyorum. Performans hedefim ne? Performans teklifi ya da maksimum erişim şeklinde buradan seçimimi yapabiliyorum. İleri diyerek buradan da ilerliyorum. Burada gördüğünüz gibi reklamım için bir görsel, GIF veya video ekleyebiliyorum. Bir reklam başlığı ve reklam metni oluşturabiliyorum. Burada istersem yapay zekadan yardım alabilirim. Mesela AI ile oluştur diyorum. Mesela buraya şunu yazıyorum. YouTube para kazanma eğitim seti sattığım bir web sitem mevcut. Bununla alakalı reklam veriyorum. Oluştur diyorum. Burada McAfee Ads'in bize sunduğu yapay zeka bizim için reklam metnimizi oluşturacak. Burada tabii ki de bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Tekrardan söyleyeyim. Kendi metninizi kendiniz de yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yapay zeka bizim için 3 farklı metin oluşturdu. Şöyle bir inceliyorum. En güzelini seçeceğim. YouTube'dan para kazanmak mı hayaliniz? Hayallerinizi gerçeğe dönüştürün. Çok güzel. Mesela bu ilgi çekici geldi. Hemen buradan metnimi seçtim. Yani kendi metnimi yazmak için zaman bile harcamadım. Buraya web site linkimi şu şekilde giriyorum. Buraya istersen birden fazla buton da ekleyebilirim. Hemen eğitime kayıt ol dedim. Şu şekilde de sağ tarafta reklamımı ön izliyor gördüğünüz gibi. Şu şekilde bir buton eklemiş bulundum. AB testi oluşturabilirim. Yani reklamınızın performansını birkaç farklı şekilde test etmek için burayı kullanabilirsiniz. Buradan ben rastgele şu an <laughs> karşıma gelen görselleri ekleyeceğim. Sadece örnek olsun diye görsel yüklüyorum. Buradan bakın ön izlemesinde görebiliyorum. Paylaş diyorum. Paylaş diyerek de aslında bu süreci tamamlamış oluyorum. Bunun dışında eğer topluluğunuzdan para kazanmak istiyorsanız hemen mobil uygulama üzerinden de bunu sizlere göstermek istiyorum.
App Store'dan McAfee Ads'i indirdim. Siz bunu Play Store'dan da indirebilirsiniz eğer Android kullanıyorsanız. Açıklama kısmında da linklerini bulabilirsiniz. Uygulamayı açtım. Daha önceden de kullandığım için zaten 75 lira kazandığımı burada görebiliyorsunuz. Topluluklarım kısmına geliyorum. Buradan artıya basıyorum. Ülkeyi seçiyorum, dili seçiyorum, kategoriyi seçiyorum. Eğitim olduğu için hemen eğitim kategorisini seçtim. Buraya Telegram kullanıcı, yani daha doğrusu duyuru kanalımın kullanıcı adını yazıyorum. Şu şekilde arkadaşlar buradan bulabilirsiniz. Şuradaki linkin kullanıcı adı Muratcan Safyürek Duyuru. Aldım bunu buraya yazdım. Devam diyorum. Burada otomatik olarak grubumda kaç kişi var burada zaten geliyor. Kategorisi, dili vesaire seçili halde. Buradan bot eklememi istiyor. Buna bir kez tıklıyorum. Botu nasıl ekleyeceğimi zaten buradan söylüyor. Şunu kopyaladım. Telegram'a gittim. Yöneticilere giriyorum. Buradan botumu yönetici ekle kısmından ekliyorum arkadaşlar. Ben de gördüğünüz gibi zaten ekli. Çünkü ben bu grubumu, duyuru kanalımı daha önceden eklemiştim. Siz bu şekilde botu burada aratarak bulup ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ekledikten sonra buraya geri dönüyorum. Şuradan çarpıyla kapatıyorum ve botu ekledim diyerek devam ediyorum. Burada topluluğum ilk önce onay sürecine gidiyor. Şöyle topluluklarım kısmından onay bekliyor'a geldiğinizde buradan takip edebiliyorsunuz. Moderatörler bunu inceleyip onayladığında da aktif kısmına geliyor ve artık hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Otomatik olarak reklamlar topluluğunuzda geliyor. Reklamlarınızı da reklamlarım kısmında görebiliyorsunuz. Ben şu an bir süredir topluluğum ekli olmadığı için burada bir reklam gözükmüyor ama siz topluluğunuzu ekledikten bir süre sonra burada reklam görmeye başlayacaksınız. Reklamları önceden göreceksiniz. Yani örneğin bu akşam yayınlanacak reklamı siz burada görüp isterseniz reklamı iptal edebileceksiniz. Yani o reklamın yayınlanmasını istemiyorsanız bunu buradan yapabileceksiniz arkadaşlar. Hesabım kısmına gelip ödeme yöntemlerim kısmından da tüm ödeme işlemlerinizi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan kripto ya da banka hesabınızı ekleyebilirsiniz ve 350 TL çekim limitine ulaştığınızda da bu hesabınıza gönderilir arkadaşlar. Her cuma günü yapılıyor bu ödeme. Kripto kısmında da farklı coinlerde farklı çekim tutarları var. Şu anda Ripple 500 TL ve USDT kullanırsanız 4000 TL minimum çekim limiti var. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Kanala abone olursanız daha fazla bu tarz videolar görebilirsiniz. Tüm linkler açıklama kısmında yer alıyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.